Merhaba arkadaşlar, bugün size açık bir video. Ondan sonra yapacağım. Arkadaşlar öyle. Dakika. Arkadaşlar, ben Google'dan yükledim. Ya da evet, Türkçe mu diyor. Şöyle ben şu anda yükledim. Dur. Arkadaşlar giriyoruz. Korkum yani. Ben tam söyleyemiyorum İsmini. Mesela bir dakika çıkalım şuradan. Bana. Arkadaşlar her an nasıl yükleniyor? Çıkmış. Tabii Minecraft. Arkadaşlar buraya çok basit mi? Ben çıktım. Arkadaşlar Minecraft indir noktalarını ben size nasıl yazıyordunuz? Ya Minecraft yazıyorsunuz. Ondan sonra indir Türkçe. Şöyle ondan sonra ay yanlış oldu. Bu nokta koyuyorsunuz. Ondan sonra net yazıyorsunuz. Arkadaşlar. Ha, doğru, internete bağlı değilim. <laughs> Açalım. Hadi gel. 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 Tamam. Gelir misin lütfen? Arkadaşlar ondan sonra Minecraft indir net üstünde net yazacak. Şöyle onu tıklayacağız. Arkadaşlar burada Minecraft APK'si var. Arkadaşlar bunun için arkadaşlar tabii ki de neydi, dosyanın olması gerek. Arkadaşlar Android'a basmanız gerek. Android. Evet, tabii ben Android'a basacağım. Evet, iOS, Windows, Windows, Mac, Mac. Mac ne istiyorunu bilmiyorum. Vallahi <laughs> bilmiyorum. Android'a basacaksınız. Buradan böyle. Arkadaşlar korkmayın, her zaman takip Minecraft geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, arkadaşlar korkmayın. Yani dolandırıcı da ben yani yattıkta indirdim. Şuraya bak. Şu. Ben şunu indirdim. Vallahi daha yeni çıkıyor. Ben artık eski oynamayı seviyorum. Arkadaşlar ona tıklayacaksınız. Ondan sonra bak. Ha, bitmiş. Masa ne yemiş. Lan şu oyun spor nasıl yeniyor kardeşim ya. <laughs> Arkadaşlar burada bulabilirsiniz. Abi çok bay bay bir eski sürüm istiyorsanız abi de öyle gelin. En eski sürümden buradan bulabilirsiniz. Arkadaşlar en yeni sürümde de tabii ki de bir.
Arkadaşlar bir de bakalım ondan daha büyük şey yani. Gördüğünüz gibi buradan indireceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra dosyaya geleceksiniz. Arkadaşlar olmuyorsa olmuyor ama bak ben size şimdi öbürküne bir de öbürküne tıklayayım. Belki onda abi ben telefonumu yükledim diyorum. Bu niye olmuyor? Abi öbürkü de mi yüklendi diyorum. Yani <laughs> tabi oluyor böyle. Baktım öbürküne bastım. Yine de yükle bastım. Vallahi yüklendi. Arkadaşlar. Mis gibi. Şu nasıl abi? Abimden bulaştı bana. Arkadaşlar ve bakmışsınız Minecraft demiş. Arkadaşlar bu kadar. Hani siz de yüklemek istiyorsanız buradan yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sefer daha sesli söyleyeceğim. Şimdi Chrome'a girelim. Yani anlamayanlar için. Chrome girdik. Arkadaşlar. Ondan sonra Minecraft indir. Ha, bunu Minecraft indir. Minecraft indir. Direkt boş çıkarmadan nokta ondan sonra nokta ben net. Ondan sonra abi gel. Dur. Ben sileyim be. Minecraft indir. Şunun ben bana direkt çıktı. Şuradan buna tıklıyoruz. En hızlı gitmek istiyorsan. Windows, Android, is, Windows, Windows, ama maç. Maç ne sana bilmiyorum, ben Android'den yükledim. Ondan sonra abi geldim bunu tıklıyorum, ondan sonra evet yükleniyor. Yükleniyor. En eski sürümü yükleneceksin, al sana 4. O da en eski sürümler bul abi. Al sana 100. Al sana en eski sürüm tıklayacaksın. Ha, %100 dosyanın olması gerek. Dosya, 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 dosya. Geleceksin dosya ya. Geleceksin. Tıklayacaksın olmazsa öbürüne tıkla. Belki olur sana. Al buradan Minecraft. Hadi sana kılla kılla. Abone olmayı unutmayın. Benim aboneye geçersek tabii ki de. Gerçek hayatta, gerçek hayatta. Parkur. Çok uzun oldu galiba. Arkadaşlar bir de benim kullandığım temizleyicilere bakalım. Hız yükseltici ve Noise Killer. Yani ben bunları yaptıkla kullanıyorum. Abi bu nasıl yükleniyor ben de bilmiyorum. Bir ölçelim bakalım. Tabletimize. Ölç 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 ölç. Seçemedim ben bunu ya. Ben çalışıyorum çok da kötü. Tamam, eyvallah. Arkadaşlar güle güle, abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.